Merhaba arkadaşlar, Unreal Engine derslerine devam ediyoruz. Şimdi sizlere menü yapımından bahsedeceğim. İlk olarak menümüzün dosyalarını kaydedebilmek için bir dosya oluşturacağım ve onların içine menü dosyalarını aktaracağım. İlk olarak buraya sağ tıklıyorum. Buradan yeni bir folder, yani yeni bir dosya oluşturuyorum ve adını menü olarak değiştiriyorum. Sonra buranın içine gelip bir tane widget dosyası oluşturuyorum arkadaşlar. Onun için de buraya geliyoruz. En son kısma buradan widget dosyasını seçiyoruz ve widget'ımız oluştu. Buna da bir isim verelim. Menü olarak isim veriyorum. Şimdi bir widget dosyası oluşturduk ve bunun içerisine bazı resimler aktarmamız lazım. Ben bu resimleri masa üstünde oluşturdum. Photoshop'ta oluşturdum. Şimdi bu Unreal Engine'in içine aktaracağım bunları. Hemen geliyorum. Aktaracağım dosyaları seçiyorum. Mesela burada bir dosyam var. Resim dosyam. Diğerleri nerede? Hemen. Evet arkadaşlar, bunları da tek olarak kaydetmiştim. Şimdi bunların hepsini alıyorum. Unreal Engine'in içine aktarıyorum. Evet arkadaşlar, oluşturduğum resimler Unreal Engine'in içine geldi. Şimdi menü kısmına geliyorum ve buradan ayarları yapacağım. Yani ekranıma neler gelsin onları ayarlayacağım. İlk olarak menümün arka planını oluşturacağım. Bunun için de bir resim içeriği çağırmam lazım. Hemen buradan geliyorum. Resmi alıp buraya aktarıyorum ve karşıma böyle bir kutu geliyor. Sonra buradan koordinatını ayarlayabiliyorum. Boyutunu da ayarlayabiliyorum arkadaşlar bu kısımdan. Yani şuradan ayarlayarak. Ya da isterseniz burada köşelerinde noktalar var. Bunları tutarak da resmimin boyunu ayarlayabilirim. Hemen geliyorum buradan göz kararı ayarlıyorum resmimi. Sonra bu resmi bunun içine aktarmam lazım. Burada resim dosyası şu kısma geldi. Yani bu resmin içine aktarmam lazım. Bunun için hemen geliyorum buradan. Bunu seçelim önce. Sonra brush kısmına gelelim. Brush kısmına da bizim resmi aktaracağız. Nasıl yapıyoruz? Burada olacak resmi ben buradan seçiyorum önce. C, X, C, C. Ondan sonra geliyorum. Buna tıklayınca buradaki ok işaretini resmim buraya geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi menümün ilk girişindeki resim bu olacak. Şimdi buraya birkaç tane buton atamam lazım. Butonları atayıp bunlara özellikler vereceğim. Buton atamak için de buradaki butonu seçiyorum. Butonu sonra sürükleyip getiriyorum. Buraya bırakıyorum. Butonum gelmiş oluyor. Sonra butonun özelliklerini değiştirelim isterseniz arkadaşlar. Yine büyütmek, küçültmek için böyle sağ soldaki o noktaları tutarak çekip uzatabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bir de bunun üstüne isim yazmamız lazım. İsim yapmak için de burada text bölümü var. Bunu geliyorum buraya atadığımda yazımı da yazabiliyorum. Sonra yazı seçiliyken buraya gelip yazımı değiştirebilirim. Mesela ben buna ne ismi vereyim? Ben buraya önce başlat kısmını gireceğim. Bunun için de başlat yazıyorum buraya.
Başlatı yazdım. Gördüğünüz gibi burada da değişti. İstersem yazımın fontunu biraz büyütebilirim. Burada yazımın stillerini ayarlayabileceğim kısım var. Buraya geliyorum. 24 değil de mesela 28 olsun. 28 yazıyorum. Biraz daha büyüyor. Hatta 32 bile olabilir mesela. Şimdi bunu oluşturduk. Şimdi arkadaki butonumu gördüğünüz gibi hareket ettirdiğimde yazım da hareket ediyor. Çünkü yazıyı aktarırken bunun içine aktarmıştım. Şimdi gelelim bunun arkadaki butonun özelliklerini değiştirmeye. Butonun renklerini değiştirmek için de burada stili ayarları var. Hemen geliyorum burada stil ayarlarından. Mesela normaldeyken, yani bu görünür kısımdayken nasıl rengi olsun. Ve bunun üstüne mouse'um geldiğindeki rengi nasıl olsun ve üzerine basıldığında nasıl rengi olsun diye bize sorular soruyor. Şimdi arkadaşlar onların renklerini ayarlayacağım. Hemen geliyorum normal rengimi biraz koyu renk yapıyorum. Yani siyah renk yapıyorum. Hemen buraya gelip rengimi siyaha çekiyorum. Çok da koyu olmasın. Biraz açık olsun. Hatta biraz da opaklığını düşürebilirim. Mesela nasıl opaklığını düşürürüz? Şuradan tint değerini açarım. Sonra A kısmının oranını biraz düşürürsem biraz daha soluk görünür. Bakalım boşa tıkladığımızda nasıl görünüyor? Aslında biraz daha koyu olursa bizim için daha güzel görünür gibi geliyor bana. Biraz daha koyu yapıyorum bu yazının arka planını. Sonra diğerlerini de ayarlayalım hemen. Tint'i kapatalım. Diğeri mesela press basıldığında bir de hover üzerine gelin. Üzerine gelindiğinde hiçbir şey olmasını istemiyorum. Ya da üzerine gelindiğinde rengi ne renk olsun? Biraz daha yarım koyu olsun diyelim. Tamam. Sonra yani çünkü geldiğini tam anlayalım. Basıldığında da aslında beyaz olabilir. Yani bu tam beyaz değil, yarım beyaz. Aslında güzel. Şu anda güzel ayarları. Şimdi ben bunu bir test etmek istiyorum. Peki bunu nasıl ekrana getireceğim? Onlardan hemen bahsedelim. Bunu kapatıyorum. Sonra arkadaşlar yeni bir level oluşturuyoruz. Bu bizim menü levelimiz oluyor ve bu buraya ilk girildiğinde, yani dosyamız ilk açıldığında bu level açılacak arkadaşlar. Hemen level bölümüne geliyorum. Buradan sağ tıklayıp yeni bir level oluşturalım. Veya şöyle yapabiliriz. File bölümüne gelir. New level diyorum. Ondan sonra buradan empty level'i seçip sonra siyah bir ekran açıyoruz. Bu siyah ekran bizim şeyimiz olacak. Yani menümüzün olduğu level bölümü olacak. Bunu da levelini oluşturabilmek için hemen file bölümünden save as edip sonra bunu kaydedeceğim. Buraya new map diyor mesela. Ben bu şekilde buraya bir level oluşturacağım. Save dediğimde burada bir tane daha menü oluşacak. Bunun adı new map olarak ikinci mapımızı oluşturduk. Sonra bunun gelip blueprint kısmında bazı değişiklikler yapmamız lazım. Open Blueprint diyoruz buradan. Dedikten sonra bizim bu levelimizin blueprint kısmı açılıyor. Sonra biz buradan önce şeyi çağırmamız lazım. Bizim widget'ımızı buraya çağırmamız lazım. Bunun için de arkadaşlar create widget diyoruz.
Sonra arkadaşlar bunun alt tarafına bizim widget'ı seçiyoruz. Ben bunun adını ne vermiştim? Menü vermiştim. Menü olarak seçtim. Sonra buna da bir tane de Add Viewport seçiyoruz arkadaşlar. Add Viewport'da seçtik arkadaşlar. Bundan sonra bunun altına hemen buradaki target kısmını yeniden bağlıyorum. Sonra arkadaşlar buraya bir tane mouse cursor çağırmamız lazım. Çünkü bunu ekrana getirdik ve bütün görüntüyü kapattık Add Viewport sayesinde. Sonra buraya bir mouse cursor'ü getirmemiz lazım. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Hemen cursor yazıyorum buraya. Tabii şuradaki bu ayarı kaldırmam lazım. Cursor yazdıktan sonra şu kısmı şöyle bir bakalım. Evet. Set show mouse cursor arkadaşlar. Bunu çağırdıktan sonra artık mouse'umuzu içeriye çağırabiliriz. Sonra buraya target bölümüne geliyorum. Sonra buraya get play control söylüyorum arkadaşlar. Kontrollerden mouse cursor'ü çağırıyoruz. Evet, bundan sonra arkadaşlar ne yapalım? Bir de bu ana menüye bir müzik ekleyelim. Nasıl yapacağız bu müziği? Bunun için benim kullandığım animasyondaki müziğin aynısını buraya eklemek istiyorum. Hemen geliyorum. Animasyon bölümüne burada kullandığım müziği alıyorum. Sonra sağ tıklayıp arkadaşlar bunu create yapıyorum. Yani normal bir müziğe çeviriyorum. Sonra buna bir tane de özellik verelim. Loop verelim, yani tekrar etsin. Bunu tekrar eder şekilde getirdikten sonra bunu alıyorum, getiriyorum. Benim blueprint'ime çekip koyuyorum arkadaşlar. Sonra bunun çıkış bölümünü bunun girişine bağladığımda artık play dediğim anda ne olacak bakalım hep birlikte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda menüm oldu. Menüm nasıl? Burada ilk başta bu geliyor. Arkada müziğim çalıyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra ne yapalım bunun üzerine? Bunu kapatıyorum önce. Bunun tabi play bastığımda önce şeye gitsin, ne diyeyim. Diğer level dosyasına gitsin. Bunu nasıl yapacağız? Tamam arkadaşlar, şu an blueprint sistemiyle işimiz bitti. Ne yapalım? Hemen bunu kapatıyorum. Ve sonra geliyorum yeniden menü dosyama. Menü dosyamdan bunlara özellik vereceğim. Şimdi bunlardan 2-3 tane kopya yapacağım ki diğerlerinin de ayarlarını bir anda yapayım. Kopya oluşturmak için buradaki buton dosyasının üstüne gelip sağ tıklıyorum ve kopya oluşturuyorum. Sonra Canvas paneli üzerine gelip bunların hepsini yapıştır diyorum arkadaşlar. Bundan 4 tane yapıştırmam lazım. O yüzden paste ve bir tane daha paste ediyorum. Sonra bunun koordinatını ayarlamak için arkadaşlar bunların hepsini shift deyip şu dosyalarımı alttaki bunların hepsini seçip buraya getiriyorum.
Sonra bunları X, Y, Z koordinatında hareket ettireceğim. Bunun için buna gelelim mesela. Bunun pozisyonunu X düzleminde hareket ettirebiliyoruz. X ve Y düzleminde hareket ettirmek için şuradaki kısmı sıfırlamam lazım. Buna sıfırladığımda X, Y koordinatında hareket ettirebilirim. Şimdi ben bunu getiriyorum şu kısmı. Evet, sonra aynısından şunu alalım mesela. Bunun da koordinatını değiştireyim. Şöyle yakınlaştıralım birbirlerine. Şunu da biraz daha uzaklaştırayım. Aslında bunların hepsinin ayarlarını buradan ölçekli olarak da ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha uğraşarak. Şimdi ben bunların isimlerini değiştireceğim. Ne yazalım buraya? Başlat, ayarlar, en sonunda çıkış. Burada da iletişim olsun. Burada da çıkış olsun. Başlata geldik. Bu tamam. Burada da ne yapıyorduk? Ayarlar. Büyük yazalım bunu. Sonra buraya gelelim. Buradan iletişim bilgileri. Evet. Bundan da çıkış yapalım. Şu iletişim i'sini büyük yapalım. Şimdi buna gelip buradan da çıkış butonu atayalım. Tamam. Hepsini yaptık. Şimdi arkadaşlar burada koyacağımız 2-3 tane daha buton var. Bunlar ne? Ayarlar butonu olacak. Bir tane de şey yapmamız lazım. Bu dolarken mesela diğer bir levele aktarırken kendini o aradaki load bölümünde bir resmin görünmesi lazım. Onu nasıl yapacağız? Onu göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak buraya bir resim atıyorum. Şu iletişime bastığımda burada bir resim görünmesini istiyorum. Yazıları ben Photoshop'ta yazdım. Buraya da resim olarak aktardım. İletişim kısmına geldi mi o resim aktif olacak. Onun için de hemen geliyorum buraya bir resim alıp atıyorum butonu. Sonra buraya seçiyorum atacağım resmin adresini. Yani şu resmi atacağım. Sonra buradaki ok işaretini tıkladığımda buraya geliyor. Sonra bunun boyutunu ayarlıyorum. Şimdi şöyle yapalım. Evet, şu anda bunu yerleştirdik. Tamam, şunun biraz daha boyutunu düzenleyebilirim şöyle. Yakınlaşalım biraz daha. Evet, aslında güzel olabilir. Play deyip deneyeceğim mesela. Şimdi arkadaşlar bunu aktardık. Şimdi burada bir tane daha ne yapacağız? Üstünde ayar kısımlarını koyacağım. Mesela ayar bölümüne geldiğimizde burada ayarlar görünsün istiyorum. Bunun için ne yapacağız arkadaşlar? Burada combo box var arkadaşlar. Yani içinde 2-3 tane ayarı bir anda koyabiliyorsunuz. Çok fazla yer kaplamıyor. Bunu göstereceğim size. Hemen geliyorum buraya combo box yazıyorum arkadaşlar. Sonra combo box kısmını getirip buraya aktif ediyoruz. Buraya koyduktan sonra biraz daha boyutunu büyüteyim. Şöyle. Ayarlarımızı buradan ayarlayacağız. Bir tane çözünürlük olur. Bir tane de Şey yaparız. Kalite ayarı, yani quality ayarı yaparız arkadaşlar. Şimdi ben bunun bir tanesini koydum buraya. Aynısına bir tane daha alıyorum. Kopyalama yapıp ondan sonra yeniden yapıştırıyorum. Ve onu da hemen şunun yan tarafını yapıştıracağım şu kısma. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunları oluşturduktan sonra bunun yanına da bir tane yazı yazmam lazım. Hemen gelelim buraya yazı bölümüne. Yani şurayı sileyim. Text yazalım. Öncelikle arkadaşlar bir tane name slot oluşturuyorum. Buranın ismini yazı yazacağız arkadaşlar. Yani bunun üstüne getirip yazacağız. Sonra ben bunun boyutunu biraz büyütüyorum. Evet, şunu bir name slotun içine alt tuşuna basarak aktarabiliyorum. Sanırsam. Evet. Aktarabildik mi? Evet, aktardık arkadaşlar. Aktarıp aktaramadığımızı şuradan görebilirsiniz. Şimdi önce slotu büyüklüğünü bir ayarlayayım buradan. Biraz daha büyük olsun. Sonra buraya gelip bunun adını değiştireceğim. Evet. Peki nasıl değiştiriyorum? Burada yeniden yazıyı seçiyorum. Buradan yazıyı seçtikten sonra buraya çözünürlük diyorum mesela. Evet, çözünürlüğü yerleştirdik. Bunun baş harfini büyük yapalım. Tamam. Şimdi bir tane daha oluşturacağım bundan kopya. Evet. Bunu da ne yapalım? Şöyle kopya oluşturduktan sonra buraya bir tane daha paste edelim. Şöyle yapalım ya da bir tane daha alalım buradan name slot. Onu da şuraya yerleştirelim. Sonra bir tane daha text alıp onu da şu kısma koyalım. Sonra bunun yine aynı şekilde boyutunu biraz daha büyüteyim. Sonra buraya da kalite ayarı diyelim. Hemen text block'a gelip buraya da kalite ayarı diyorum. Tamam. Kalite ayarımızı da yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar bunlara bastığımda bu kalite ayarlarını göreceğim. Ve kalite ayarlarının içinde de bazı ayarlar olacak. Mesela çözünürlük ne kadar olsun ya da kalite ayarı yüzde kaç olsun gibisinden bunları ayarlayabileceğiz. Şimdi ben buna biraz daha şey yapacağım. Ayarlayacağım yerlerini. Hemen name slot'u gelip bunu şöyle yerleştireyim. Sonra şu kalite ayarına da gelip şuradaki slotu seçiyorum. Sonra şunu da şu kısma getiriyorum. Şimdi arkadaşlar bunu da yaptık. Şimdi ne yapalım? Hemen bunların altlarına buna atayacağımız özellikleri yazalım. Hemen ben bu kısma geliyorum. Buna özellik atayabilmek için şuradaki artı tuşuna basıyorum. Ve buradaki ilk oranımı yazıyorum. Hangi çözünürlük olsun? 1920'ye 1080 yazacağım arkadaşlar. Ondan sonra bir tane daha oluşturacağım. Bu oluşturduğumda da mesela 640'a 480 yazacağım. Bunu istediğiniz kadar arttırabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, bunu da yazdım. Şimdi arkadaşlar bu kadar çözünürlük yeter bizim deneme işlemi için. Bir tane de kalite ayarını yapacağım. Şimdi kalitelerimizin oranını belirleyeceğiz. Mesela ilki mesela 10 kalitede olsun ya da ilki 100 kalitede olsun. Sonra 50 kaliteye ve aşağıya doğru geldikçe daha düşük olsun. 10 kalite olsun mesela 100, 50, 10 gibisinden. Şimdi ben buraya bir tane artı diyorum. Buraya 100 diyorum. Sonra bir tane daha artı diyorum. 50 oluyor. En sonunda da mesela 10 mesela. Çok bulanık gösterecek. Şimdi bunu oluşturduktan sonra arkadaşlar bir tane de loading bölümünün resmini atayacağım. Şimdi arkadaşlar onu atamak için de geliyorum hemen bu kısma. Burada neredeydi bizim resimlerimiz? Önce şuradan bir resim dosyası atayım buraya. Resim dosyasını attım. Şimdi şunu böyle büyütüyorum. Yeniden. İkinci resmi buraya alacağım. Bunun için bunu yine küçültüyorum. Sonra bunu seçiyorum. Sonra bunu ok işaretine tıklayıp buraya çağırıyorum arkadaşlar. Şu an menü dosyamızda geldi. Şimdi arkadaşlar bunlar ilk bakıldığında görünmesini istemediğimiz dosyaların hepsini buradan hide yapacağız. Yani görünmez yapacağız. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Önce şuradan seçelim image'i. Sonra buradan gelip şurada visible var. Ben bunu hide yaptığımda ilk play dediğimde bu görünmeyecek. İstersek buradaki kısımdan görünmesini istemiyorsak şuradaki göze tıklayarak da kapatabiliriz. Buradan daha ne görünmesini istemiyoruz mesela ilk açıldığında. Bunun görünmesini istemiyoruz mesela. Bunun için de bunu hide diyorum. Sonra şuradaki ayarlardan mesela görünmemesi lazım. O yüzden bunları da hidden yapıyorum. Sonra şuradaki name slotlara geliyorum. Mesela name slot'a gelelim. Bununkisini de mesela hide yapıyorum mesela. Sonra öbürüne de gelelim mesela şuna. Hide yaptım. Şu an arkadaşlar bütün ayarlarımız tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi yapacağımız şey bunların ayarlar kısmına gelip bunlara özellikler vermek. Şimdi öncelikle bir test yapalım. Play diyelim. Bakalım nasıl bir görüntü veriyor bize. Play diyorum. Ve gördüğünüz gibi başlat var. Ayarlar, iletişim ve çıkış bölümü var. Önce başlat kısmından başlayacağım. Buraya geliyorum. Başlat butonunu seçiyorum. Sonra buradan buna tıkladığımda şunu yap demek için burada on clicked var mesela. Buraya artı dediğimde şu kısımdan guard bölümüne geliyor arkadaşlar. Buradan geriye gidebilirsiniz. Buraya geldiğimde gördüğünüz gibi bu butonun arkadaşlar basıldığında ne olması gerektiğini buradan belirtebiliyoruz.
Buna bastığımızda ilk olarak arkadaşlar ne olması lazım? Bizim loading kısmımızın görünmesi lazım. Çünkü bu play tuşu, play tuşuna bastığımızda başka bir levele gireceğiz. Bu zamanda da o levelin dosyaları bizim bilgisayarımıza yüklenirken bir resim görünecek bize. Bunun için de o gizlediğimiz dosyanın, yani resmin ismini bulacağız. Öncelikle şuraya geliyorum. Bu resmin ismi image 106. Ben bunu aslında değiştirip loading yapabilirim. Buraya bir tıklıyorum üstüne. Sonra loading yapıyorum. Yani dolarken kullanacağım resim olduğunu daha iyi anlayabilmek için. Ondan sonra geliyorum buraya. Bunun kısmını alıyorum ve yerleştiriyorum. Ve bunu diyorum ki şimdi ben içeride gizlemiştim. Burada görünür hale getirmem lazım. Bunun için de ne yapıyorum? Set yazıyorum, visible yapıyorum ve diyorum ki bunu görünür hale getir. Şimdi bunu target kısmına bağladığımda bir deneyeyim bakayım nasıl olmuş diye. Ben başlat diyorum. Başlat dediğimde gördüğünüz gibi bu resim gelecek. Peki bu resmin buradaki dosyaların dolduğunu nasıl anlayıp gitmesi lazım? Onun için de şöyle bir şey yapıyoruz. Load level stream yapıyoruz arkadaşlar. Bu sayede ne kadar zamanda resmin gideceğini söylemiş oluyoruz. Load level stream yapıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Bunu aktif ettikten sonra buraya levelimizin adını soruyor. Hangi levele girmem lazım diye. Ben buradan bizim UE4 ders levelini seçiyorum. Buradan da size göstereyim. Burada bizim yaptığımız new map burada. Bir de UE4 ders burada arkadaşlar. Şimdi UE4 dersi ismini buraya yazıyorum. Sonra buraya geliyorum. Bu bize ne kadar zaman süre kalacağını söylüyor. Bir tane de şey yapmamız lazım burada. Bu oluştuktan sonra bu hangi dosyayı açması lazım? Open level diyoruz arkadaşlar. Open level'e de hangi leveli açması gerektiğini söylememiz lazım. Yine UE4 ders diyorum. Sonra bunu oluşturduktan sonra şimdi bir play tuşuna basıp deneyelim bakalım projemiz çalışıyor mu? Play diyorum. Sonra görüntümüz geliyor buraya. Sonra başlat tuşuna basıyorum. Sonra bu görüntü geliyor. Yani dolma görüntüsü. Sonra bekliyoruz yüklenmesi için. Yüklendikten sonra artık projemizdeki animasyonu seyredebiliyoruz. Peki bu animasyonu nasıl başlatıyorum onu göstereceğim sizlere. Şöyle yapıyoruz onu da. Burada önce bizim levele gitmemiz lazım. Yani UE4 ders leveline gitmem lazım. Buradan save select edeyim, yani kaydedeyim buradaki levelimi.
Sonra bu bölüme geldikten sonra burada bizim oluşturduğumuz Sequencer bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Neredeydi bizim tüm diye bir tane dosya oluşturmuştuk. Burada autoplay vardı. Buna bastığımda zaten direkt ben projeye girdiğimde bu başlıyor. Ama şöyle bir sorunla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dikkat çekmenizi istiyorum. Eğer bu tüm dosyasının içinde eğer şey varsa, diyelim ki buradan ben Blueprint'e geleyim, animasyon bölümüne. Şuradan tüm ana dosyaya gelip buradan tüm dosyasına geleyim. Bunu da anlatıp arkadaşlar diğer derste diğer ayarlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar burada eğer bu aralarındaki kısımlarda boşluklar varsa ya da buradan yani mesela şurada küçük bir boşluk varsa karakterimiz o boşlukta doğuyor ve bu yüzden final bölümünde karaktere geçiş yapamıyorsunuz. Bu yüzden ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Bunların şu köşe kısımlarını yaparken dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Bunu söylüyorum size. Eğer karakter sonda doğmazsa demektir ki buradaki animasyonları birleştirirken arada fark edersiniz ki kameranın o görüntüsü bir anda gider. Yani ne kadar görüntünün şey olduğu, mesela yukarıdaki ayarı ve köşe ayarlarının mesela ölçekleri vardır buradan. Kaç mercek kullanıldığı hakkında. O mercek ayarı bir anda yok olur. Demektir ki o alanda bir kamera yok. O yüzden öyle bir hata alıyorsunuzdur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi arkadaşlar bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste devam edeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.